Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videomda size tarihteki en kaypak hükümdarı anlatacağım. Bu hükümdarımızın adı TOKTAMIŞ Han. Altın Ordu'nun başına geçmişti daha önce. Bu bir kaypak hükümdardı. Yani kaypak demek Türk Dil Kurumu'na göre sözünü tutmayan insana denir. Yani hileci, düzenbaz denilen bir isimdir. Şimdi arkadaşlar TOKTAMIŞ Han'a gelirsek bir hayat öyküsüyle başlayayım. 1340'lı yıllarda, yani tarihte 1340'lı diyenler de var, 1330, 1350 diyenler de var. Yani 1340 sıralarında doğmuş bir hükümdardır. Tulay Han'ın bir oğlu olarak dünyaya geldi. O sıralarda da bir taht kavgası vardı Urus Han'la beraber Tulay Han'ın. Tulay Han bunu kazandı. Fakat bir süre sonra Urus Han Tulay Han'ı katletti. Yani kardeşini katletti, abisini katletti. Bunun üzerine TOKTAMIŞ Han bunun kaçtı. Şimdi Toktamış'a iki tane seçenek bekliyor. Bir tanesi ya ölecek ya da teslim olmayacak, kaçak bir hayat bekleyecek. Askerlerden full kaçacak. Ama pek öyle olmadı. Timur onu Semerkant'a çağırdı. Yani onu bir hükümdar olarak karşıladı bir de orada. Bu da yani Urus Han'ın pek hoşuna gitmedi. Zaten onu da arıyordu Toktamış'ı. Sonra bir mektup geldi. Ama mektuptan önce bir savaş yaptılar arkadaşlar. Ve bu savaşta Urus Han'ın oğlu Kurultay TOKTAMIŞ tarafından atılan bir ok ile öldürüldü. Bunun üzerine Urus Han'a mektup yazdı ve dedi ki yeğenimi bana ver, o benim oğlumu öldürdü. Ama Timur'un cevabı ise ona tek cevap ve sert bir cevaptır. Nedir? Er isen er meydanı belirle. Bunun üzerine Toktamış'a ordu verilerek bir kez daha çıkar, yani karşılarını çıkar ama TOKTAMIŞ yenilir. Sonra tekrar yenilir ve bir daha yenilir. 3 kez mağlubiyet alır. Yani bayağı mağlubiyet, yani savaş tecrübesi olan birisi değil zaten. Kaçak hayatı. Sonra da Timur'un yanına sığınma. Şimdi arkadaşlar Timur bunun üzerine artık Toktamış'ın bir iş becerini düşünmedi ve kendisi gitti ve Urus Han'ı tatlı indirmeyi başardı. Fakat Urus Han zaten tatlı indiremedi çünkü Urus Han ölmüştü o sıralarda arkadaşlar. Ve taht boştu. Kurultay da öldü, onun oğlu. Tabi başka oğlu var mı o bilinmiyor ama yani TOKTAMIŞ yeni veliaht olarak tahta geçti Timur sayesinde. Ve Timur arkadaşlar sonra İran'a doğru sefere çıktı. Fakat sefer sırasında ona bir haber geldi. TOKTAMIŞ Revan şehrini tamamen şey yapmış, yani dolandırmış, yani almıştı orayı arkadaşlar. Nasıl aldı biliyor musunuz? Hileyle, yani söz verdi. Yani ben kuşatmayı kaldıracağım, bana bir miktar para verirsiniz dedi. Söz dedi, yani bir sürü söz dedi. Ve bunun üzerine Olay maalesef kötü. Çünkü Toktamış bir anda kale kapıları açılınca hücum emrini verdi ordusuna ve neredeyse 30-40 bin kişi orada katledildi. Timur ise sinirli bir şekilde geri dönerken Toktamış af diledi ve tamam dedi, yani sen altın orada kal dedi. Sana da bir tane daha şans veriyorum dedi. Fakat gene maalesef Toktamış sözünü tutmadı ve yine öyle bir hainlik yaparak yani söz falan tuttu. Sonra da direkt işgal etti. Görüyorsunuz Toktamış yani. Yani sözler tutuyor, sözün yerine getirmiyor. İşte bu da bir hileci, kaypak, yani sözünü tutmayan, düzenbaz bir insan. Yani taktikleri de iyi yani ona bakarsan. Artık Timur çok sinirlendi ve Toktamış'ı takip etti. Ve bir meydan savaşı yaptılar fakat Toktamış zaten Timur nasıl yensin abicim? Adamın askeri tecrübesi yok, şeyi yok yani. Timur zaten hiç yenilgisi yokmuş ya Timur'un galiba. Yani zaten Timur'la ilgili videolar gelecek ileride. Onda like atıp abone olursanız zaten görebilirsiniz. Zil açarsınız. Neyse şimdi konumuza devam edersek. Şimdi Toktamış askerlerden kaçarken arkadaşlar, yani kaçıyor arkadaşlar. Bayağı kaçıyor yani. Ama meydan muharebesinde nedense Toktamış'ı yakalayamadı. Zaten Toktamış ilk başta kaçmış. Ordusu ne yapsın yani? Ordusu zaten tamamen imha olmuş galiba. Yani araştırdığıma göre. Ve sonra artık Toktamış kaçtı ama kaçamadı. Çünkü askerler tam onu yakalayacakken Toktamış askerlerden kaçıyor ve atıyla beraber uçuruma düşüp atıyla beraber uçuruma düşerek hayatını kaybediyor. Yani bence de yani kaypak, düzenbaz, yani sözlerini tutmayan bir insandı. Timur'a da söz tutmadı. Timur'a çok şey borçlu. Timur'un halkını da katletti. Yani arkadaşlar böyle tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsınız. Çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videomda tetikte olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.